Söylesene lan. Nasıl yapma lan? Nasıl yapma? Kendini de beni de ne hale soktuğunu görmüyor musun lan? Hiç gurur yok mu lan sende? Hiç utanmaz mısın? Erkek değil misin lan sen?
Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan? Orospu!
Oh, Ahmet, ofa bas kardeş. Kurban ofa bas ofa. Oh, Ahmet, ofa.
Kızım sen çalışıyor musun?
Yok, çalışmıyorum.
Niye çalışmıyorsun yavrum?
Çalışmayı düşünmüyorum.
Düşünmüyorsan. Paranı da ödeyecek kimse yok. Mesela ne yapmayı düşünüyorsun bu konuda?
Bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz.
Sus be! Ne alakası var? Kimseyi zorla tutmuyorum ben burada.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Oha lan, şaka mı?
Şaka değil.
Senin o amına koyarım ha.
Ben bizim a**ımıza koyayım. Keşke biz de öyle yapaydık. Alttan aldık da saydık da ne oldu? S** gibi yine ihale bize kaldı.
Seni aldatmışım gibi davranıyorsun ya, ben bundan nefret ediyorum.
Aldatmadım.
Öldürürüm seni. Ben neyi kimi aldattım?
Ayşegül belki sen beni aldatmadın ama sen bizi aldattın be. Bizi aldattın be.
Ölmüştün.
Sen kaç yaşındasın kardeşim? 15 yaşındasın. 16'ya adım atacaksın. Şükürler olsun. Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Boş ver Gökhan abi. Seni bilen biliyor. Senin ayakkabından su içilir abim benim.
Hayatım ben bugün dışarıya çıkabilir mi? Bak. Öyle bir şey yok. Ama arkadaşlarım kız. Bak hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Mesela.
Evet, maalesef sakatlığından dolayı maçın geri kalanında forma giyemeyecek.
Nasıl yani? Çıplak mı oynayacak? Ne?
Evet.
Tövbe tövbe.
Evet, maalesef sakatlığından dolayı maçın geri kalanında forma giyemeyecek.
Nasıl yani? Çıplak mı oynayacak? Ne?
Evet.